Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Latin server, Wolfteam Latin serverini tanıtacağız. Hemen başlayalım. Böyle Türk serverına göre yani çok daha ucuz ve iyi böyle silahlar var. Şu Türk serverında yok, şu yok, şu yok, şu yok. Başka işte böyle şu silah çok dikkatimi çekti. Sizin de çekmiştir eğer oynuyorsanız bu server'ı. Ben nerede sırada görüyorum. HK 417 Ultimate T. İşte bu silah yok Türk serverinde. Türk serverine göre daha ucuz böyle burası yani. Burada Kar 98 falan şeyli, paralı, nakitli değil. Burada Magnum falan hep şeyli, paralı işte öyle. Yani nakitli değil. Şu işte şu, şunlar. Burada karaktere öyle set dizebilirsiniz yine paraya. İşte 5000 altına set dizebilirsiniz yani beyler. İşte buradan setler var. Paralı da var. Yani nakitlisi de var, nakitli de var, altınlısı var yani. Beyler. İşte beyler. Böyle dizebilirsiniz. Tek bunun yok. Başkalarının da var. Bu kutu var işte yeni. Şu var. <coughs> Şunların ikisi var. Oyun ilk başladığında veriyor normalde, bana vermedi. Şu karakterlerden çıkıyor içinde. Başka Asmon burada yani Türk serverında saklıyor, pardon. Şu kutu var. Başka. Şu kutu var. Yani yeni olarak böyle. Ucuz beyler yani Türk server kazıkçı ama burası çok iyi server yani. Kazık atmıyor, her şey ucuz. Gördüğünüz gibi altın set 360 nakit. Kaç gün? Bir günü. 4030 gün 4379 nakit altın seti. Şeyde ise altın setin şeyi 79.000 KP mi ne? Öyle bir şey. Kurt dükkanında ise bunlar var. Türk serverında olduğu gibi. Burada yeni silah var mı? Bu silah Türkiye'de de var. Bu da var Türkiye'de. Evet, başka KP'de değişiklikler yok. Evet beyler. İnanamayacaksınız ama belki hep yarınızdan çoğunuz biliyorsunuz, biliyordur. Burada kurt parasıyla bakayım Evet. 700. 700 bin şey. KP Ateş barut 30 günlük. Ateş barutun şeyde 25 yani 25 şey. Karakter olmadığı için alamıyorum. 25 bin nakit setlerin tamamı. İşte böyle. Buradan başka şuna gidelim. Evet böyle bunlar işte 1800 nakite bunlardan veriyor. Çok yani. Bak 1500 nakite bundan veriyor. 1750 nakite bunlardan veriyor. Başka bak. Premium dükkana gidelim. Böyle burada ulti var. Bizim Türk serverında yok premium dükkanı ulti herhalde. Hatırladığıma göre. Böyle burada bir de işte 6500 nakite ateş barut veriyor. Çok inanılmaz bir şey değil mi? 6500 nakite ateş barut. Bu serverda premium dükkanında 6500 nakite ateş barut veriyor. İşte böyle şeyler var. Bu çok güzel olmuş. Türk serverında da olsaydı iyi olurdu. Bu var. Yeni işte silah. Çok ucuz beyler yani. Şey serverına göre ucuz bir server. Türk serverına göre ucuz bir server. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir önceki videoma gitmeyi unutmayın. Yançarla takılmacalar 3 Sniper oynadım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.